Sünuhat 6. Eğer şu umum muhtelif hususi tecrübeler nazara alınırsa görünür ki noktayı iştirak yalnız tabiat-ı masiyettir ki ceza istilzam ediyor. Demek ceza masiyetin lazımı zatisidir. Ceza yapılan amele ve işe verilen karşılık demektir. Bu amel iyi ise verilecek karşılık hayırlı ve güzel bir mükafattır. Tersi olsa, yani yapılan amel masiyet ve kötü bir fiil ise karşılığında elbette azaplandırıcı bir karşılık verilecektir. Şu hadis bu konuya ışık tutar. Kendisine iyilik edilen bir kimse o iyiliği yapana Cezakallahu hayran, Allah seni hayırla mükafatlandırsın derse ona en iyi şekilde teşekkür etmiş olur. Ceza günahın bir gereği, bir neticesi demektir. Günahın olduğu bir yerde ceza da kaçınılmazdır. Ceza ile günah arasında zaruri bir gereklilik bağı vardır. Günah cezanın varlık nedenidir. Lazım-ı zati tabiri bir şeyin asli unsuru olup ondan ayrılmaz ve onunla daimi beraberdir. Allah'ın ilim ve kudret sıfatı Allah'ın lazımı zatisidir. Yani onun zatının ayrılmaz bir vasfı, yok olmaz bir sıfatı demektir. Öyleyse dünyada insanlığın işlemiş olduğu günahlar ve zulümler cezayı ve ceza diyarını lazım ve gerekli kılıyor. Zira bu dünyada insanlığın başına gelen cezalar ve musibetler işlediği zulüm ve günahların yanında devede kulak mesabesindedir. Öyleyse bu zulüm ve günahların lazım-ı zatisi olan cehennem ve hesap günü aynı haktır ve mutlaka gelecektir. Suç ve ceza ayrılmaz iki bağdır. Birisi varsa diğeri de mutlaka gelecektir. Lazım-ı zati tabiri bir şeyin asli unsuru olup ondan ayrılmaz, onunla daimi beraberdir. Allah'ın ilim ve kudret sıfatı Allah'ın lazım-ı zatisidir. Onun zatının ayrılmaz bir vasfı, yok olmaz bir sıfatıdır. Eğer şu umum muhtelif hususi tecrübeler nazara alınırsa görünür ki noktayı iştirak yalnız tabiatı masiyettir ki cezayı istilzam ediyor. Demek ceza masiyetin lazımı zatisidir.